Hayırlı olsun. Memleket hayırlı olsun. Biz ümmetin yüzünü güldürdük. Bütün bu dava peşine koşanlara sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Bu başarı hepimizin, bu başarı Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bütün AK Partililerin, bütün Gazze'nin, Mısır'ın, her yeri aklınıza gelecek her yerindir bu başarı. Allah başımızdan Recep Tayyip Erdoğan'ı ve Ahmet Davutoğlu'nu eksik etmesin.
En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan. Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Çatlasın, kıskananlar çatlasın. Kıskananlar çatlasın. Kıskananlar çatlasın. Kıskananlar çatlasın. Kıskananlar çatlasın.
Son ses versin.
Duymaz kimse, duymaz. Tamam hadi.
Aç aç sesini versin sesini.